Ne güzel bir şey bu.
Çok tatlı değil mi?
Çok çok lokum gibi. Daha çok küçük değil mi dışarı çıkarmak için?
Yo, doktor izin verdi.
Yerim ben seni, yerim. Çıtır çıtır yerim ben seni. Adı Deniz'di değil mi?
Evet, bu aralar herkes Deniz koyuyor.
Güzel bir isim de ondan. Ay.
Babası daha doğmadan önce Deniz diye karar vermişti zaten.
Canım benim. Ay. Maşallah maşallah.
Benim de bir oğlum var. Onun da adı Deniz'di, biliyor musun? Biliyor musun benim oğlum nerede? Bilmiyorsun değil mi? Ben onu geri istiyorum. Nerede benim oğlum? Ben oğlumu istiyorum. Nerede bilmiyorsun işte. Ben oğlumu geri istiyorum. İstiyorum ben, kim aldıysa oğlumu versin.
Hanımefendi, hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Bırak!
Sakin olun hanımefendi.
Bırak beni! Bırak! Ben oğlumu geri istiyorum.
Hanımefendi.
Ben oğlumu istiyorum.
Hanımefendi iyi misiniz?
Hanımefendi durun.
Ben oğlumu istiyorum.
Hanımefendi sakin olun.
Ben oğlumu.
Lütfen hanımefendi sakin olun.
Ben Deniz'imi geri istiyorum ben. Ben Deniz'imi istiyorum.
Hanımefendi.
Hı. Ne yaptılar da kızdırdılar seni markette?
Bir şey yapmadılar.
<laughs> Niye yıktın döktün devirdin o zaman? Yemek hazırmış. Hadi gel. Fatma çok güzel şeyler yapmış.
Yemeyeceğim. Uyuyacağım ben.
Bennu, ama aşkım çok üzülüyorum ben. Hadi yapma böyle. Hadi.
Rahat bırak beni.
Bennu, senin bir doktora gitmen gerek.
Niye?
Niyesi var mı durduk yere marketi aşağı indirmişsin?
Deliyim değil mi ben? Delirdim, doktora gitmem lazım. Beni siz delirttiniz, sen delirttin, Burak delirtti, Melek, Sezen, annen, hepiniz delirttiniz.
Bennu, sakin ol. Yapma bunu bana, yapma.
Sizin yüzünüzden yaşatamadım çocuğumu, anladın mı?
Bennucuğum sakin ol lütfen.
Sizin yüzünüzden. Rahat bırak beni, rahat bırak.
Yapma bunu. Bennu, kahvaltı yapmayacak mısın? İyi, sen bilirsin.
Ben hazırlarım.
Yok, yok gerek yok.
Bir dakika.
Bunu görmeyeyim diye mi uğraşıyorsun Bennu? Bu mu kurtaracak seni? Buna mı sarılacaksın unutmak için?
Kerem yapma.
Senin istediğin kendini acındırmak. İyi olmaya niyetin yok senin.
Bennu.
Karışma dedim.
Saçmalıyorsun. Bennu, mahvediyorsun kendini. Farkında değil misin?
Sana ne? Sana ne? Can benim canım değil mi?
Bennu çok üzülüyorum. Ne olursun yapma.
Aman, aman üzülmeyin sakın. Kerem de üzülmesin, sen de üzülme. Bennu için üzülürsünüz, yazık olur sonra size.
Ne biçim konuşuyorsun sen? Ha? Ne biçim konuşuyorsun? Senin iyiliğini istiyoruz biz.
Tabii. Arıza çıkarmayayım, hayat yolunda gitsin istiyorsunuz. Kimseyi üzmemek için çırpınmaktan bıktım ben.
Bennu, canım. Seni böyle görmek çok içimi acıtıyor. Ne olursun yapma.
İşte kapı. Bu halime bakmaya dayanamıyorsan gidersin.
Canım, bak sarhoşsun. Ondan böyle konuşuyorsun.
Sarhoşum ama aptal değilim. Her şeyin farkındayım. Başından beri. Başından beri Kerem'in beni sevmediğinin, aslında seni sevdiğinin farkındayım. Aslında Kerem benle değil, senle evlenmek.
Yeter! Tamam. Çok acı bir olay yaşadın. Ama bu sana böyle konuşma hakkını vermez. Ben senin dostunum. Düşmanın değilim.